Merhaba arkadaşlar, boks bir oyun, bu oyunu iyi oynayan kazanıyor. Canelo Alvarez ve Reynoso bu oyunu iyi oynayan iki isim. Canelo Alvarez süper orta siklette tüm kemerleri topladıktan sonra bir anda iki siklet yukarı çıktı. İki siklet yukarıda Cruiserweight şampiyonu Ilunga Makabu'ya meydan okudu. Canelo Alvarez sizce arkadaşlar neden bir üst siklet yukarıdaki Artur Beterbiev'e meydan okumadı da iki siklet yukarı çıkıp Ilunga Makabu'ya meydan okudu? Bunun nedeni nedir? Sizce Canelo Alvarez'in çekindiği bir isim mi var bir üst siklette? Veya Canelo Alvarez'in sizce bir strateji, bir akıl oyunu peşinde mi? Bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Ben öncelikle size Ilunga Makabu'nun kim olduğunu, nereli olduğunu bilgisini vereyim. Kaç maçı var, kaç galibiyeti, kaç yenilgisi var. Bunun bilgisini vereyim. Sonra da Canelo Alvarez Ilunga Makabu'yu yenebilir mi? Ilunga Makabu nasıl bir boksör? Ve kendi yorumumu yapayım arkadaşlar. Ilunga Makabu aslen Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden, 34 yaşında, 1.83 boyunda, toplam 30 maçı var, 28 galibiyeti var, 25'i knockout'la, 2 tane de yenilgisi var. Bu yenilgisinin bir tanesini Tony Blew'den aldı. 3. roundda Tony Bellew knockout etti Ilunga Makabu'yu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ilunga Makabu ters gard bir boksör, ağır bir boksör, yavaş ama güçlü vurabilen bir isim. Zaten knockout sayısından da bunu anlayabilirsiniz. Canelo Alvarez'e gelirsek, Canelo Alvarez Ilunga Makabu'yu çok rahat yenebilecek bir isim. Her konuda Ilunga Makabu'dan çok çok üstün Canelo Alvarez. Hız konusunda, yetenek konusunda nokta atışı yapan, isabetli yumruklar vuran Canelo Alvarez. Yani Ilunga Makabu'nun bence Canelo Alvarez karşısında şansı %30 gibi. Zaten yapılan anketlere de baktığımızda Canelo Alvarez'in rahat bir şekilde alacağını görebilirsiniz arkadaşlar. Canelo Alvarez neden Ilunga Makabu'yu tercih etti de bir Artur Beterbiev'i veya bir Gennady Golovkin'i tercih etmedi? Çünkü bu isimler zor isimler. Bu isimler Canelo Alvarez'i çok fazla zorlayacak isimler. David Benavidez, Gennady Golovkin, Artur Beterbiev ve birçok isim aslında Canelo Alvarez'e meydan okuyordu. Bence Canelo Alvarez yangından, yanmaktan son anda kurtuldu diyebiliriz. İki siklet yukarı çıkarak bence akıllıca bir karar.
Doğru atılmış bir adım mı derseniz bence doğru atılmış bir adım. Bence serisini bozmak istemiyor, gidişatını bozmak istemiyor. Galibiyet almaya devam etmek için bence güzel bir düşünce. Canelo Alvarez eğer ki Ilunga Makabu'yu da geçerse 5 farklı siklette dünya şampiyonu olacak arkadaşlar. Benim şu an bu boksörle ilgili açıklayacağım bilgiler bu şekilde, söyleyeceklerim bu şekilde. Dediğim gibi siz de yorumlarınızı açıklama kısmına yazarsınız düşüncelerinizi. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Eğer ki bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.